Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çaydanlık.
Ben Çekirdek.
Bugün büyü salonu tamamlıyoruz ve video dışı büyü masası da yaptık bu arada.
Evet. Şey, lava piti bulmuştuk. Az önce.
Hapütü ne oğlum?
Ne?
Hapütü ne? Şöyle mükemmelistik giriş.
La. Bak bak bak, beni bir dinle, beni bir dinle.
Oğlum bok gibi olmuş bu arada.
Ben apit demedim. Lava pit dedim. Lava pit yani lav havuzu.
Kanka buraya koyduk, şimdi kitaplıkları tamamlamamız lazım. Bugün büyü salonu tamamlıyoruz bu arada.
Al sana şu an bendeki derileri atayım.
Ne kadar deri var?
9 tane var şu an.
Şu inek kaçmasın, vursan onu. Ben bir kitapları yapayım. 9 ne oğlum lan? Taşak mı iş?
Yok oğlum, az önce topladım. Az önce koşuyordum ya, o zaman topladım.
25 tane kitap var. Bize bir 15-16 tane lazım bildiğim üzere. Hadi bakalım. Kitaplar buradaydı.
Aa, iki tane çıktı.
İsim etiketlerimiz de var lan.
İsim etiketleri at alalım lan.
Şu an değil kanka. Bir tane yerimiz var. İki tane olsun.
İkiye yerde at alalım.
Oo, aynen aynen. O mantıklı olabilir.
Al. Al şu iki tane isim de attım.
Tamam.
Bana kanka, bana demir kılıç versene.
Kanka lütfen kendin yap. Şeyde var.
Demir var mı?
Demir var.
Ama pişirilmemiş. Hemen pişirelim arkadaş. Lar.
Arkadaş. Bu yurdumu alacak.
Lar.
Oğlum bu yanlış anlaşılabilir la.
Ne?
Sanki dalga geçiyormuşum gibi oldu. Pardon.
Kaç tane kitaplık lazım bize?
15-16 tane falan ve 11'i tamamlandı. Biraz deri lazım. Derimiz hiç mi yok? Hiç yok kanka. İnek öldürmeye çıkıyorum ben.
Ben de geleceğim işte şimdi.
Kanka sen inek öldürsen ben şu tarlayı halledeyim. 5 dakika.
Onu yapacağım zaten.
Uf. Ben niye bu kadar boşta eşyalar var ya?
Ne yapacaktım?
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz bari en azından 5. dakikaya kadar izleyin de. Yani video başlarından öne de çıksın. Ya buraya kadar izlediyseniz zaten az buçuk anlamışsınızdır bizi. <laughs> 2 dakikada.
2 dakikada anlaşılıyor ki zaten. Dünyanın her şeyi gözüküyor.
Dünyanın her şeyi gözüküyor mu?
Dünyadaki sana bir şey söyleyeceğim.
Çok boş muhabbet yaptık ya. Kapat konuyu, kapat. Heh, devam et.
Burada bir sürü şey meşe fidanı var ha.
Aslında onları baştan sona video dışı kesip ekebiliriz. Arkadaşlar benim şehir yaptığım dünyada kanka videonun çok sesli bu arada senin tablet.
Ben az önce ayarlamıştım.
Ben bile rahatsız oldum.
Tamam. Bir tık düşürdüm. Ve şarjım 5.
Bekle sen. Ben birazdan şey getireceğim.
Ay.
Sen orayı bölersin zaten. Ben bölmeyeceğim ama burayı.
Niye böyleyim?
Bölmeyeceğim ben.
Yok.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim lan ben, geri zekalı unutturdum bana.
Ben? What the hell? Ben bir tane dünya açtım. 3 tane yan yana lama çıkıyordu.
Heh, hatırladım. Arkadaşlar yani O şehir dünyamda bana rahat vermediler. Şehrimi çekip YouTube Shorts'ta paylaştım. Adam bu mod bende de var, ben de yapıyorum.
Mod indirmişsin.
Saçma salak mod indirmesi.
Ya adam videoda yapıyor. Videoyu izleseniz görürsünüz.
Videoda yapıyorum direkt ya.
Evet. Göz önünde yani yapıyor. Dümdüz yapıyor.
Ve bunlar benim kendi tasarımlarım yani. Her şehrimde yalnız böyle bir ev olur.
Ah. Yıkık portal.
Hatırlıyorsun Yasin değil mi? Bu evlerin aynısı benim eski şehrimde de var.
Evet. Hatta kendi...
Aynısına yakın.
Aa, burada beleş deri var lan.
Kendi tasarımlarım bunlar ya.
O önceki dünyada kendi yaptığın evi yapsana lan.
Kendime yaptım.
He, o çok güzeldi.
Sen şey diyorsun. Hayatta kalmada yaptığım.
Evet.
Kankon. Oyun içi 100 gün sürmüş lan. Eşya toplayana kadar canım çıkmıştı.
Biliyorum. Siz.
Biraz gelişecek öyle.
Ben senin yanına gelmede o dünyaya giremediğim için şey yapıyordunuz siz. Ben siz oynuyordunuz.
Sen girebiliyordun bu arada. Ama konuşamıyorduk.
Ben yazışmak zorunda kaldık. Ben de ağır çekimde.
Ne kadar deri topladın bu arada?
Şu anda bende 7 tane var.
Tamam. Ben de biraz etrafa arayışa çıkayım.
Evet. Ama evi konumunu al ha.
Emin konu mu?
Ha.
Ya siktir et ya. Çok uzağa gitmeyeceğim zaten.
Aa, kulağım acıyor.
Aa, lama var. Lamaları keseyim.
Kes. Lavadan da geliyor. Aa, kulağım acıyor.
Bunlar tükürecek şimdi ya.
Ha, tükürsün sen. İki tane vuruyorsun öyle böyle. Kritik vur. Kritik değil pardon. Hızlı. Tüccar.
Çalmış. Aa, baksana goleme.
Zombiler yapmış.
Sıkmışlar lan köpeğe.
Lan köpeğe sıkmışlar lan.
La köpeğe sıkmışlar lan ne lan?
Şey diyordu hatta. Onların bir tane yanındaki bir tanesi sıkmış.
<laughs>
Neden diye sorduğunda da can çekişiyormuş. O da can çekişmesin diye sıkmış.
Hmm. Oğlum büyü yeri güzel oldu bu arada. Çok mükemmelistik bir şey olmasa da güzel.
Rastgele şeyler koyup taşlar koyup yapsak da.
Kanka oğlum yaptığım her şey ilk başta bok gibi gözüküyor, sonra bir anda ama mükemmelleşiyor.
Ya mantığı saçma olarak olsa da yine de güzel. Mesela mantığı saçma rastgele bloklar. Ama yine ama güzel.
Sen onu yapabilir miydin? Tabii güzel.
Tabii güzel oğlum.
Biraz ego var mı? <laughs>
Yok. Sergen Yalçın'ın kız kardeşi. Ah lama.
Sergen Yalçın'ı hiç sevmiyorum ya. <laughs> Oğlum geçen adam kadınları kucak kucağa oturup götürüyor. <laughs> Oturup götürüyor.
Nerede?
Götürüyormuş lan. Bu ineği de kestik. Oğlum köpeğe sıkmışlar.
Oo. Oğlum lan çok şanslıyım lan.
Niye?
Lama çıktı artı ardına iki tane de koyun.
Ne kadar deri topladın?
İnek çıktı. 11 tane var.
Getirsene.
Işınlasana beni yanına.
3 kitaplık. 11 tane mi? Oo, oradan da 3 6. Yetiyor kanka.
Gel.
Sen ışından bana amına koyayım. Kolsuz.
Ben eşeğim ama. Kimi?
Sen benim favori eşeğimsin. At bana.
Al.
Bana at bana.
Aç artık.
Oğlum köpeğe sıkmışlar lan.
Oğlum çaydanlığa sıkmışlar lan.
Kanka bizim acil oka falan şey basmamız gerekiyor.
Büyü şey yaptık.
Oka aynen. Aa, bir dahaki bölüm XP farmı.
Tamam. Olur.
Bir dahaki bölüm XP farmı çekiyoruz arkadaşlar. Ve zaten 10. bölüm 11. yani bir zahmet artık yapak. Üstelik bunun sayısını da arttırabiliriz sonra. İki kişiyiz yani.
Kırılmazlık 1, 3. Bak şu an bunlar şey. Bak bir. Verimlilik 1. Verimlilik 1.
Siktir ya.
Kırılmazlık 1 var. Koy onları. Ama lapisimiz var. Kazmayı koydum mesela. Bak. Servet 1, verimlilik 2, verimlilik 1.
Hadi be. Kanka bize birazcık daha kitaplık lazım.
Hı. Gel uyuyak önce. Servet 2, verim.
Aha, at. Ama yavru bu ya. Heh, şurada var.
Orada servet 2, verimlilik 2, verimlilik 2 vardı.
Servet 2 bok gibi bu arada. 3 tane aşağısı kötü ve <laughs> 3 en iyisi. Dudağım acıyor ya.
Benim de kulağım acıyor.
Özledim seni. Kulağına sokayım.
Ben de sana sokayım.
Kulağın nasıl iltihaplanabilir lan?
Ne?
Ne yaptın kulağına amına koyayım?
Bir şey diyeyim mi? Dün aniden girdi. Hiçbir şey yapmıyordum. Aniden girdi.
Yıkanırken su falan mı içine kaçtı?
Yo, yıkamıyordum. Oturuyordum.
Kanka o gün hiç yıkandın mı?
Yok.
Ondan önceki gün yıkandın mı?
Bekle. Evet.
Kanka o zaman o kulağına kaçtıktan sonra içinde kuruyabiliyor. Öyle olduysa hem ağrı yapar hem de duymanı biraz engelleyebilir.
Evet, şu an duymamı engelliyor. Köyde
Aha, duymadın da.
köyde tüccar arayıp tüccarın lamalarını öldürmek mantıksız mı mantıklı mı?
Az önce ben öldürdüm oğlum. Daha yoktur. Oğlum resmen orman yaptık buraya.
Evet. Ne?
Orman yaptık lan buraya resmen.
Evet. Benim sayemde. Ben olmasa hiçbir şey yapamaz.
Aynen babuş, aynen aynen. Sen benim favori amelem. Bu yolu birazcık daha güzelleştirelim ya. Bir yerden sonra çok dik gidiyor.
Ne veriyorsun lan sen? Ay kağıt veriyor lan bu. Yok pardon, harita veriyormuş.
Kanka bana bir tane daha deri lazım ve sende var mı?
Bende yok. Bakayım.
Bir tane.
Evet, yok.
Bir tane deri yok daha adamda. Aa, buldum. <laughs> Lamayı deri olarak görüyorum artık.
Çünkü deri veriyor. İşte vermiyormuş.
Şomu ağzına sokayım hem.
<laughs> Vermedi mi?
Vermedi amına.
Biz şeker kamışı farmını da yapalım da.
Ne?
Şeker kamışı farmı da yapalım da ileride Elytra takınca
Aa, lama. Size bunda da vermiyormuş.
göt gibi kalmayalım. Oğlum büyü şey bu arada tam cuk oturmuş buraya.
Aa, iki tane verdi. Bekle, buldum. Geliyorum yanına.
Özledim sesini git desem.
Al.
At lan. Lan. Lan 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 lan. 3 tane. Fazladan fazladan yapak. Ay. Sen buldun ya, bir sürü enek çıktı ama. Neyse kesek etlerini alırsın. Ben ilk atacağım etlerimi.
Vermedi lan.
Kendi etlerimi atacağım. Elleme benim etimi.
Alacağım onları.
Tamam, 13 tane bak, bir tane eksilirse götüne sokarım bunu.
Alacağım onları.
Ellemeyeceğiz.
Bende de 11 tane var. Üstüne ekledim, 24 tane oldu. Şu yemek sandığından da var. Onları da ekleyeyim mi?
Yemek sandığı.
Evet. Et sandığında da var.
Ekle. Haram mısın bana bir bilsem. Bitti.
Görmesem desin. Sana bir şey söyleyeyim. Şu an sol kulağım hem duyuyor hem duymuyor. Karışık bir şey.
Aa, bizde bir tane fener var mı?
Fener?
Bir tane.
Yok. En son ben yapmıştım, vermiştim.
Yap o zaman bir tane.
Şeyden al. Şeyden, köylü mekanından.
Köylü mekanda fener ne arıyor oğlum? Oğlum onlar daha alınmayacak. Bir daha.
Öf, sonra yaparız.
Bunlar kalacak yerinde. Buraya ben ileride köylü getireceğim 50.
Sonra yaparız.
bölümde falan.
Kaçıncı?
50. bölümde.
Fener yap. Bir meşale.
Üstelik biz yedek bir tane köy bulup şey yapabiliriz. Şu nedir olayı var ya, yolu kısaltıyorlar falan.
He.
O olaydan yapabiliriz.
Elim çarptı kanka, elim çarptı.
Elim çarptı benim de kanka. Yani kesin elim çarpmıştır.
Kimin?
Benim.
Benim de kesin elim çarpmıştır.
Şerefsiz.
Şerefsiz mi?
Haysiyetsiz. Yaptın mı?
Ne?
Demir.
Demir?
Fener. Fener fener.
Fener yap dedim mi ki?
Evet dedim.
Demirimiz yok ki.
Bul o zaman. Götüne mi soktun demirleri amına?
Sana sok.
İçeride şey var, parça var. Demir parçası var.
4 tane var ama.
Parçadan da mı 4 tane kaldı? Böyle işin abine amına. Kanka ben gidip alıp geliyorum.
Git al gel.
Özledi. Ya da kanka şuradan bir tane alak ya. İleride koyarız. Çaktırma.
Zaten koyacağız. 50. bölüm diyorsun.
Buranın kapılarını da koyak artık ya. Bok gibi duruyor. Camlarını bile koymamışız lan buranın.
Cam yeri var mı ki?
Yok ama olacaktı.
Nasılsın kanka?
Bok gibi. Sen nasılsın?
Oo, ben de aynısındanım kanki Thanos. Kanki agaparatorsun sen.
Özledim etini. Nasıl oldu?
Görmesem de seni özledim.
Ay kanka. Lan bu ne lan?
Oo, agaparator neler yapmış.
Ay. Bakıyoruz. Daha 8 levelim, o yüzden olmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ben 3 levelim. Bitti mi?
Bitti tabii oğlum, 13 dakika oldu. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.